Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. Din kültürü ve ahlak bilgisi sınıf öğretmenliği alan eğitiminde 3. dersimize geldik. Şampiyonlar tayfam da buradaysa hemen dersimize başlayacağım. Şampiyonlar tayfam diyorum. Neden mi? DAB'de sonuçları açıklandıktan sonra bir saat boyunca inanın hocam telefonum çalıp durdu. Neden mi? İnsanlar teşekkür etmek, hayır dua etmek için beni arayıp durdular. O anda tüm yorgunluğumu inanın unuttum. Evet, bu tayfamdan DİKAB'a da girecek öğrencilerim var. Onlar da hocam bizi DİKAB'da da yalnız bırakma dediler. Bize yardımcı ol, ne olursa biz senin arkandayız. En azından bilginden istifade etmek istiyoruz dediler. Ben de onları yalnız bırakmak istemedim tabii ki. Öncelikle ben sınıfımda hangi öğrencinin hangi soruyu az çok yanlış yapacağını bilirim. Nereden mi biliyorum hocam? Çünkü tecrübeden hocam 27 yıl bu öğrencilerle iç içe yaşamışım. Onların az çok görüşlerini, neler yapabileceklerini tahmin edebiliyorum. Yani tek kelimeyle buna ben tecrübe diyebilirim. İnanın ÖSYM de sizi biliyor. Çok iyi biliyor hem de. Yabancı isimler, efendim telaffuzu zor kavramlar, uzun paragraf sorularıyla sizi ne yapmaya çalışıyor? Sıralamaya sokmaya çalışıyor. Evet, ben burada işte tecrübemi devreye sokarak sizi nerelerde yanlış yapabilirsiniz, ÖSYM sizi nerede kandırmaya çalışıyor gibi püf noktalarını göstererek Allah'ın izniyle bu sınavda da başarıya ulaşmanız için elimden geleni yapacağım. Bir tanesi geçenlerde yorumlarda yazmıştı. Hocam ben mezun olalı 5 yıl oldu, bir türlü istediğim sonucu alamıyorum diyor. Neden alamıyor peki? Öncelikle hocam kendine güveneceksin. Öz saygın olacak. Öz saygın olmazsa, kendine güvenemezsen başarıyı bekleme, değil mi? Doğru kaynak seçimi burada çok önemli. Adam tecvid okumayı bilmiyor. Tutmuş tecvid kitabı yazmış. Şimdi sen bu tecvid kitabından ne bekliyorsun hocam? Öyle değil mi? Buradan seçtiğin kaynaklar çok önemli. Burada sakın birilerini karalamaya çalıştığımı düşünmeyin lütfen. Bana bir sürü yoksa kaynak yolluyorlar. Hocam diyorlar bunları inceleyin. Bunların bize reklamını yapar mısınız diye. Ben hiçbirine yanaşmıyorum. Çünkü öncelikle ben beğenmiyorum ki, içime sinmiyor. Birçok kaynak var yoksa. En güzel kaynağınız bence kendi okul kitabınız, kendi okul müfredatınızdır diyebilirim. Öncelikle o nedir? Kaynaklar size sınavda bir nevi yol haritası çizer. Hangi konulara çalışmanız gerektiği hakkında size fikir verebilir çok çok. Tartışma teknikleri. Evet, tartışma teknikleriyle hemen dersimize başlayalım. Tartışma teknikleri denilince aklıma bunlar gelecek. Bu konu önemli hocam. Muhakkak ÖSYM buradan bir soru soruyor. Daha önceki yıllarda da çıkmıştı. Şimdi video içerisinde, dersimizin içerisinde zaten ona değineceğim. Münazara, sempozyum, panel, kollegium, forum, açık oturum, büyük grup tartışması, görüşme, beyin fırtınası, çember tekniğini işleyeceğiz zamanı geldikçe. Hemen tartışmanın tanımıyla başlayalım. Tartışma ne demek? İki veya daha fazla kişinin bir konuyu açıklığa kavuşturmak için görüş ve düşüncelerini karşılıklı konuşmalar şeklinde ortaya koymalarına biz tartışma diyoruz. Her kademedeki okullarda çeşitli derslerin konularında bu tartışma tekniğini kullanabilirsiniz. Biz de kullanıyoruz zaten derslerimizde. Küçük grup tartışması, bu tekniğin uygulanması için sınıftaki öğrenci sayısı 12'den fazla olmamalıdır. Evet, küçük grupta en az en fazla 12. Tartışmadan önce bir tiyatro oyunu, skeç, konferans, panel ya da bir film sunulmalı, sonra tartışılmaya geçirilmelidir. Grup 22, grup 44, grup 66 gibi planlamalar yapılır. Bunun anlamı nedir? Yani sınıf 6'şer kişilik gruplara bölünecek ve her grup kendi aralarında 6 dakika düşük sesle tartışacak demektir. Büyük grup tartışması, burada öğretmen konuyu ya da problemi bütün sınıfa açar, sorular sorar, görüşlerini alır, kendi görüşlerini ekler, bunları yorumlar, değerlendirir. Bu uygulamada tartışmanın yürütücüsü kimdir? Öğretmendir. Küçük gruplardan farklı olarak küçük gruplara ayrılamayacak şekilde en az 7 kişiden oluşan, 7-9 kişi olabilir bu. Bu şekilde gruplandırılır. Aynı şekilde büyük grup tartışmasına da bir film ya da hikaye sunularak ondan sonra tartışmaya geçilir. Buz, fısıltı ya da vızıltı grup tartışması tekniği bir konu üzerinde öğrencilere düşünmeye yöneltmek, iyi anlaşılmayan noktaları açıklamak ve verilen bilgileri pekiştirmek amacıyla kullanılan bir yöntem. Genellikle ilk öğretimde, okul öncesinde kullanılır. Önemli olan husus burada yaratıcı düşünce ve soruna değişik çözümler getirmedir. Öğrencinin belirli bir süre bir konu üzerinde tartışması, sonunda varılan kararların açıklanmasıdır. Küçük grup çalışmaları öğrencilerin bireysel ihtiyaçlarına ve gelişimsel hızlarına göre düzenlenir. Bazen de derse eğlenceli bir başlangıç yapmak için bu yönteme de başvurabiliriz. Panel, toplumu ilgilendiren bir konunun dinleyiciler önünde sohbet havası içinde uzmanlar tarafından tartışıldığı konuşmalara biz panel diyoruz. Sınıfta en çok uyguladığım yöntemlerden birisi benim. Panelin uygulanışından birazcık bahsedeyim size arkadaşlar. Panelde bir başkan bulunur. Bu başkan nedir? Panel boyunca tarafsız kalır. Panelin sonunda genel bir özetleme yaparak tartışmayı sonlandırır. Başkan kendi görüşlerini ortaya koymaz. Buna dikkat ederiz. Konuşma sırası ve süresini de kim belirler? Yine başkan belirler.
Panelin sonunda ne yapar? Dinleyiciler paneli sunan konuşmacılara da isterlerse sorular sorabilirler. Panelde gördüğünüz gibi sıraların önüne çocukların isimlerini yazarsanız çocuklar daha çok motive olacaklardır diyebiliriz. Panelin özelliklerine bakalım. Daha çok kalabalık sınıflarda tercih edilir. Konuşmacı sayısı 3-6 kişiden oluşur. Panelin konusunu güncel olabilir, bilimsel veya tartışılacak bir konu olmalıdır. Dinleyiciler tartışmaya katılmazlar. Sadece dinleyiciler nedir? Panelin sonunda isterlerse soru sorabilirler. Konuşmacılar düşüncelerini ifade etme süresi 10-15 dakika kadardır. Panelin özelliklerinden birisi de bunun topluma açık olmasıdır. Panelle ilgili söyleyeceğim en önemli özellik arkadaşlar, konuşmacılar uzman oldukları konunun ayrı yönlerini ele alırlar. Onu da belirtmiş olayım. Yani herkes konu hakkında aynı konuları değil de farklı farklı konuları ele alırlar panelde. Bu da panelin özelliğidir. Onu da hatırlatmış olalım. Forum değişik görüşlere sahip iki ya da daha fazla konuşmacının belli bir konuda geniş bir kitleye uzman bilgisi aktarması ve daha sonra da dinleyicilerden gelecek sorulara cevap vermesidir. Evet, forumla panelin farkını, birbirine benzerliğini görüyorsunuz hocam. Genellikle forumda ne yapar? Dinleyiciler de soru cevap şeklinde foruma soru sorarlar değil mi? Konuşmacılara burada soru sorulur. Panelde genellikle bu tercih edilmiyor. Ama istenirse burada da soruluyor tabii ki. Yalnız burada forumda bir başkanın olmadığına dikkat edelim. Panelde ama nedir? Bir başkan vardır. Açık oturum 3-5 kişilik bir grubun bir başkan yönetiminde belli konularda fikir ve görüşlerini sırayla dinleyicilere aktardıkları tekniktir. Geniş kitleleri ilgilendiren güncel bir konunun uzmanlarınca bir başkan yönetiminde dinleyicilerin önünde tartışıldığı bir yöntemdir açık oturum. Açık oturum hakkında neler söyleyebilirim? Ya açık oturumda aslında panele benzer arkadaşlar. Başkan önce konuyu açıklar açık oturumda. Konumuz şu der mesela. Sonra konuşmacıları tanıtır. Onlara söz hakkı verir. Konuşmacılar belli bir sıraya göre değil de yöneten kişinin tercihine göre gerçekleşir burada. Panelden farkı budur diyebilirim. Yani başkandan söz istersin açık oturumda. Başkan sana söz verir. Ama ne yapıyorduk? Panelde öyle değildi. Panelde başkan sırasıyla söz hakkı veriyordu. Ayrıca burada Tarafsız olmalı yine aynı şekilde başkan. Başka burada söyleyeceğimiz buna örnek olarak da neyi, siyaset meydanını açık oturuma örnek olarak gösterebiliriz. Sempozyum, bilgi şöleni, uzmanlık ve bilgi gerektiren bir konuda uzman bir kişinin ilgili gruba sunu yapmasıdır. Daha çok bu yüksek lisans ve doktora düzeyindeki eğitim kademesinde kullanılır. Yani yüksek lisans yapanlar genellikle sempozyum yöntemini, tekniğini kullanıyorlar biliyorsunuz. Sempozyumda üzerinde görüşülecek yazılı materyal 2-3 hafta önceden grup üyelerine dağıtırsınız onu. Onlar bir ön çalışma yaparlar. Genelde ama seminerden farkı nedir? Genellikle akademik özellik taşır değil mi? Akademik bir özelliği vardır sempozyumun. Bir konuda araştırma yapmış veya bu konuda bilgiye sahip kişi izleyicilerle burada bilgilerini paylaşırlar diyebiliriz. Yani genellikle bu akademik bir yöntemdir diyebiliriz. Seminere bakalım. Seminerde sempozyuma benziyor ama birkaç farkı var. Şimdi birazdan o farklarına değineceğim. Belirli bir öğretim konusuyla yine ilgilidir. Konuyla ilgili otorite sahibi bir kişi tarafından yönetilir. 5-30 kişiden oluşan grup çalışmalarıdır. En belirgin özelliği sunuluncaya kadar ciddi olarak araştırılması, incelenmesi ve hazırlanmasıdır. Amacı bir konunun incelenmesi için imkan vermektir. En yaygın kullanım biçimi yazılı bir tez ya da çalışma üzerinde grupça tartışılmasıdır diyebiliriz. Seminer daha çok eğitim amaçlıdır hocam. Yani bir şeyleri öğretmeyi amaçlar ama sempozyumda öyle değil. Seminer ve sempozyum arasındaki şimdi farkı iyice anlamaya çalışalım. Sempozyum birçok farklı alanda uzmanlaşmış kişilerin bir araya geldiği tartışma platformu havasındadır. Problemlerin ve çözümlerin konuşulduğu bir etkinliktir diyebiliriz. Ama seminer belli bir konu başlığı ya da başlıkları üzerinde bir ya da birden fazla uzmanın eğitim amaçlı sunum gerçekleştirdiği etkinliklerdir. Yani seminer eğitim amaçlıdır diyebilirim kısaca. En bariz farkı budur hocam. Ayrıca sempozyumlar seminerlere istinaden soru cevap şeklinde değil de sorunların ortaya konularak üretilebilecek çözümlerin neler olduğuna dair tartışmaların gerçekleştiği etkinliktir. Demek ki seminerlerde ne yapıyorum? Soru cevap şeklinde karşılıklı konuşulabiliyor ama sempozyumda öyle bir durum söz konusu değildir.
Evet, şimdi bakalım ÖSYM bize ne tarz, ne tür sorular sormuş. Din öğretiminde de kullanılan bu yöntem aşağıdakilerden hangisidir? Öğretmenin belirlediği bir konu araştırılıp elde edilen sonuçlar, çözüm yolları ve görüşler grupça çeşitli tekniklerle sunulur. Daha sonra sunulan rapor tartışılarak genel sonuca ulaşılır. Burada sorumluluk daha çok öğrenciye düşer. Din öğretiminde de kullanılan bu yöntem aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şimdi burada sempozyum mu acaba, seminer mi diye düşünebilirsiniz. Burada çözüm yolları, görüşler grupça ne yapıyor? Çeşitli tekniklerle sunuldu ve sonra ne diyor? Sunulan rapor tartışılarak genel sonuca ulaşıldı. Demek ki burada bir eğitim söz konusudur. Değil mi hocam? O halde nedir cevabımız? Seminerdir, değil mi? Seminer olacak. Kollegium panele oldukça benzeyen bir tekniktir. Ancak bunda bir yerine iki panel vardır. Birinci panel kaynak kişilerden, ikincisi de öğrencilerden oluşur. Birinci panel kaynak kişilerden yani uzmanlardan, ikincisi de soru grubu dediğimiz öğrencilerden oluşur. Her iki grupta üçer kişi vardır. Bu 5 kişi de olabilir hocam. Yani illa 3 olacak diye bir kural yok. Kaynak kişiler konu uzmanı olmaları nedeniyle davet edilirler. Bunlar dışarıdan gelebileceği gibi sınıf içerisinden de seçebileceğimiz öğrencilerden oluşabilir. Kollegiumun uygulanışından birazcık bahsedeyim. Her iki panelin üyeleri dinleyici karşısında yer alırlar. Burada sınıf var diyelim. İki tane ayrı panel oluşturduk. Burada dinleyicileri temsil eden grup, yani bu grup ne yapar? Konuyu sunar ve kaynak panele sorularını yöneltir. Uzman kişilere sorularını yöneltir. Başkan, burada bir başkan var. Dinleyicileri soru sormaya özendirir. Sonunda da tartışmalar özetlenir diyebiliriz. Zıt panel, bu tekniğin uygulanması için tartışma konusu hakkında öğrencilerin bilgi sahibi olmaları gerekir. Bunun için bu teknik genellikle daha önce öğrenilmiş konuların tekrarında uygulanır. Ancak öğrencilerin önceden hazırlık yaptıkları bir konuda da uygulanması mümkündür. Örneğin dersin başlangıcında önceki dersin tekrarı yapılırken kullanılır. Genellikle biz sınıflarımızda bu tekniği uyguluyoruz. 3-4 dakika mesela vakit veriyorum. Arkadaşlar diyorum, geçen hafta ne işlemiştik? Çocuklar hemen sınıfı ikiye bölüyorum. Yarı kısmı soru soruyor, yarısı da buna cevap verecek şekilde böyle sınıfı hareketlendirebilirsiniz dersin başında.
Beyin fırtınası tekniği, bu teknik çok önemli hocam. Buradan 4 tane soru gelmişti. ÖSYM habire sorup duruyor beyin fırtınası tekniğini. Bu yüzden üzerinde durmamız gereken önemli bir teknik diyebilirim. Bu teknik öğrencilerin az da olsa bilgilerinin olduğu, ilgilerini çeken ve farklı fikirler ortaya atabilecekleri bir konuda serbestçe ve eşit söz hakkı verilerek gerçekleştirilmeli ve bu yöntemde zaman kullanımına da dikkat edilmelidir. Belirlenen konu hakkında herkes ilk aklına gelen düşünceyi söyler. Bütün görüşler alındıktan sonra değerlendirme yapılır. Beyin fırtınasında dikkat ettiğiniz gibi nedir burada? Eleştiri yok. Herkes aklına gelen ilk cümleyi söyleyebilir, düşüncesini söyleyebilir. Daha fazla fikir üretilmeleri için öğrencilerin ne yapılması gerekir? Teşvik edilmesi gerekir. İleri sürülen görüşler geliştirilmelidir. Öğrenci her söz aldığında burada sadece bir öneride bulunmalıdır. Hemen aklına gelen her öneriyi öğrenci bir defada değil de farklı farklı sürede söylemesi gerekir. Buna da dikkat etmemiz gerekir. İyi ya da kötü fikir yoktur değil mi hocam? Her fikir kabul edilebilir düşüncesiyle bu beyin fırtınası tekniğini yapıyoruz. Peki nasıl yapacağız bunu? Ben açıklamaya çalışayım. Mesela tahtaya öncelikle konuyu tahtaya açık olarak yazmalısınız. Yani bazı öğrenciler ya konuyu bilmez. Tamam fikrini söyleyecek ama konuyu bilmediği için millet ne söylüyor böyle der. Ama konuyu şöyle öğrencilerin görebileceği şekilde tahtaya yazarsınız öncelikle. Konuyu belirlediniz mi? Tamam, konuyu belirledikten sonra düşünmeleri için öğrencilere 1-2 dakika süre verirsiniz. Öğrenciler düşünürler ve arkasından kuralları açıklarsınız. Herkes bir fikir söyleyecek. Aklına gelen ilk düşünceyi söyleyecek dersiniz. Herkesin görebileceği şekilde tüm fikirleri de tahtaya yazarsınız. Sonra bunları topladıktan sonra beyin fırtınası tekniği bittikten sonra buraya dikkat edin hocam. Beyin fırtınası tekniği içerisinde asla düşünceleri ne yapmıyoruz? Değerlendirmiyoruz. Buna da dikkat edeceğiz. Hemen bakalım ÖSYM bu konuda bize neler sormuş. Bir öğretmen Allah'ın sıfatları konusunda bir kavram haritasını ortak sınıf etkinliği olarak öğrencilerle birlikte hazırlamak istemektedir. Bu öğretmenin kavram haritasını oluşturmaya aşağıdaki etkinliklerden hangisiyle başlaması uygun olur? Evet, cevabımız Allah'a dair bilgilerin ortaya çıkarıldığı bir beyin fırtınası yaptırması gerekir. Allah'ın sıfatları konusunda kavram haritası oluşturacak. Evet, bu kavramları kendisi direkt söylemeden önce sınıfa Allah'ın sıfatları diye Tahtaya bunu yazar ve öğrenciler akıllarına gelen ilk nedir? Düşüncelerini söylerler ve böylece Allah'a dair bilgilerin ortaya çıkarıldığı bir beyin fırtınası yaptırarak kavram haritasını öğretmen burada oluşturmaya çalışır. Din öğretiminde kullanılan öğretim tekniklerinden biri de beyin fırtınasıdır. Bu teknik çözüm sürecine sokulacak probleme karşı zihinsel hazır bulunuşluğu yüksek kimselerden oluşturulmuş grup ile gerçekleştirilebilecek bir tekniktir. Aşağıdakilerden hangisi bu teknik kullanılırken dikkat edilmesi gereken hususlardan değildir? Evet, burada değildir ifadesine dikkat ediyoruz. Her bir öneri üzerinde değerlendirme yapılmalıdır. Doğru mu? Evet, doğru bir ifade değildir. Peki hocam şöyle diyebilirsiniz. Tahtaya yazdığımız düşünceler. Peki ne olacak? Bunları değerlendirmeyecek miyiz? Evet, değerlendireceğiz ama soruya dikkat edelim hocam. Burada ne diyor bakın. Hangisi bu teknik kullanılırken, evet, beyin fırtınası tekniğini kullanılırken her bir öneri üzerinde değerlendirme yapılmalıdır demiş. Yapılmaz hocam. Yani beyin fırtınası tekniğinde öncelikle insanlar fikirlerini söyleyecekler. Öğrenciler fikirlerini söyleyecekler. Bunları asla değerlendirmeye tabi tutmayacağız. Beyin fırtınası bittiği zaman, defteri kapattığın zaman artık sen bunları toparlarsın. Çevremi temiz tutarım konusunu işleyen Kadir öğretmen öğrencilere çevre temizliğini nasıl sağlayabiliriz sorusunu yöneltmiştir. Bu soru çerçevesinde herkesin aklına gelen ilk düşünceyi söylemesini istemiş. Gelen cevapları da hiçbir değerlendirme yapmadan aynen tahtaya yazmıştır. Bütün görüşleri aldıktan sonra kendisi verilen cevaplar üzerine değerlendirmeler yapmıştır. Verilen örnekte Kadir öğretmenin uyguladığı teknik aşağıdakilerden hangisidir? Evet, hemen kolayca cevabı buldunuz değil mi hocam? Nereden yakaladık? İlk düşünceyi söylemesini istemiş değil mi? Hemen buradan cevabın beyin fırtınası olduğunu söyleyebiliriz. Aklına gelen ilk düşünceyi söylemesi, değerlendirme yapmadan aynen tahtaya yazması hemen bize bunun beyin fırtınası olduğunu çağrıştırdı değil mi? Bu sorumuza bakalım. Din öğretiminde kullanılan öğretim tekniklerinden biri de beyin fırtınasıdır. Bu teknik çözüm sürecine sokulacak probleme karşı zihinsel hazır bulunuşluğu yüksek kimselerden oluşturulmuş grup ile gerçekleştirilecek bir tekniktir. Aşağıdakilerden hangisi bu teknik kullanılırken dikkat edilmesi gereken hususlardan biri değildir? Her bir öneri üzerinde değerlendirme yapılmalıdır. Doğru mu? Hayır. Az önce çözdüğümüz soruymuş arkadaşlar o.
Evet arkadaşlar, nihayet dersimizin sonuna geldik. Sonraki dersimizde neler işleyeceğiz? Din öğretiminde kullanılan öğretim ilkelerini işleyeceğiz. Bireysellik, bütünlük, açıklık, amaca dönüklük. Amaca dönüklükle alakalı ÖSYM biliyorsunuz soru sormuştu. Öğretim stratejilerini işleyeceğim. Sunuş yoluyla öğretim stratejisi, buluş yoluyla öğretim stratejisi ve araştırma yoluyla öğretim stratejisi gibi bu teknikleri, bu stratejileri bir dahaki sonraki dersimde işleyeceğim inşallah. Şimdi bazıları soruyorlar, diyorlar ki hocam sen denemelerinde soruları nasıl tutturuyorsun? İşte böyle arkadaşlar, kendi kaynaklarım var, kendi kaynak notlarım var. O notlarıma çıkan soruları ekliyorum. Hangi konudan hangi sorular çıkmış hemen konunun altındadır o. Amaca dönüklük sorulmuş. Demek ki bireysellik, bütünlük, açıklık, bunlar ÖSYM'nin sormaya açık soruları değil mi? Burayla alakalı çünkü bir soru gelmiş. Aynı şekilde öğretim stratejilerinde de durum geçerli. Bunu sormuşsa buluş yoluyla öğretim stratejisini neden sormasın diye düşünüyorum. Böylece soru tutturma olasılığımız da artıyor. Evet arkadaşlar, burada dersimize nihayet veriyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.